Bu kurumda çalışıyoruz. Alın teri döküyoruz, ekmek yiyoruz. Dolayısıyla burada bizim alın terimizin karşılığında almış olduğumuz parayı, nafakamızı çoluk çocuğumuzla birlikte yiyoruz, harcıyoruz. Tabii vermiş olduğumuz hizmet, emek önemli. Şükrettiğimiz zaman zaten artar. Şükrediyoruz. Yani bugün biz on sene, yirmi sene önceyle bugünü mukayese ettiğimizde çok farklı noktadayız. Veya basamakları çıktık, zirvedeyiz. Bir basamak aşağı indik. O belki bizi negatif etkileyebilir. Tabii devletimiz bu çalışma şartlarında işte bazen bugünlerde olduğu gibi değişik müdahaleler veya oyunlarla enflasyon, döviz dalgalanmalar olabilir. Ama bu dalgalanmaları tabii ki işte asgari ücrette yapılan bir artış gibi dengelemeye çalışmalar olabilir. İşte bugün burada imzalayacağımız olan sosyal denge sözleşmesi de böyle bir düşüncenin sonucu ortaya çıkmıştır diye düşünüyorum. Sonuçta hedef insanların almış olduğu maaş ile geçimini iyi bir şekilde temin etmesi ve sosyal adaletin tesis edilmesi. Bu akşam bizler de burada Osmangazi Belediye'miz sendikayla birlikte bir protokol sözleşme yaparak sosyal denge sözleşmesi ve tazminatını en üst seviyeden veriyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Allah Allah hak etmeyi nasip etsin. Güle güle harcamayı nasip etsin inşallah. Hayırlı olsun.
Ve bugün burada altıncı dönem toplu sözleşmede en büyük kazanımlarından, kazanımlarından birisi olan Sosyal Denge Sözleşmesi'nin tavan tutarının yüzde yüzden yüzde yüz yirmiye, bu büyük bir kazanımdır Türkiye çapında ve bunun icrası da Osmangazi Belediyesi'nde kıymetli başkanımızın takdiriyle olmuştur. Bu takdir sizlerin çalışması, sizleri kendi yerine koyarak evinize biraz daha ekonomisine fayda sağlamak için yapılan bir çalışmadır, bir gayrettir, bir takdirdir. Bizlerin yapacağı da, bizlerin yapacağı da Osman Gazi'mize, burada yaşayan vatandaşlarımıza, Türkiye'mize daha iyi hizmet etmektir. Bu zor zamanlarda, bu ekonomik durumlarda da bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Osmangazi Belediyesi'nin yaptığı icraatlar hemen yanı başımızdaki de artık eser meydana çıkmış.
Bunlar da hep birlikte yaptığınız bir çalışmanın ürünüdür. Allah hepinizden razı olsun. Allah e, bu tip kararları alan, hayır için, hizmet için kararları alan başkanlarımıza da, milletin adamlarına da Allah razı olsun diyoruz. Memurunu kendi yerine koyarak, çorbasına bir dirhem daha tuz atabiliriz, bir tutam daha katkıda bulunuruz diye düşünen, bu hassasiyeti gösteren Mustafa Dündar Başkanımıza ve ekibine, Osmangazi çalışanları adına, Bursa'mız adına ve sendikamız BEM-BİR-SEN adına hasreten teşekkür ediyorum. Bu bitti başkanım.
Evet.
Evet.